Evet arkadaşlar, bir ikizkenar üçgen vermiş. A B ile A C birbirine eşit. Yani burası on yedi ise burası da on yedi. B C'yi on altı vermiş arkadaşlar. ikiye böldüğüm zaman sekiz, sekiz. Evet. Devlet mesaisi diyorduk buna. Sabah sekiz, akşam beş. sekiz, beş. on beş dakikada teneffüsümüz vardı. sekiz, on beş, on yedi özel üçgenimiz var arkadaşlar. Bize sinüs alfayı soruyor. Sinüs neydi arkadaşlar? Karşı bölü hipotenüs. Yani sekiz bölü on yedi oldu birinci sorumuz. Evet arkadaşlar, periyot bulurken ne yapıyorduk? Formülümüz pi bölü mutlak değer a'ydı arkadaşlar. Tanjant ve kotanjant için. Buradaki a dediğimiz olay x'in önündeki sayı. Yani pi bölü mutlak değer içerisinde eksi beş. Eksi beş artı beş diye çıkar. O zaman cevabımız pi bölü beş oldu arkadaşlar. Evet, grafik denklemlerinde arkadaşlar her zaman şıklardan gitmek kolayımızı sağlayacak. Şıklardan gidelim. doksan dereceyi verdiğimiz zaman y de bize beşi vermesi gerekiyor. Şimdi doksan derece verdiğimiz zaman arkadaşlar kosinüs doksan neydi? sıfırdı. O zaman buradan bir bir geldi. Bu bizim işimizi görmedi. Hemen çizdim. Evet, doksan verdiğimiz zaman iki kere doksan yüz seksen. Sinüs yüz seksen sıfırdı. Eksi bir geldi. Bunu da çizdim. Evet, doksan verdiğimiz zaman arkadaşlar sinüs doksan neydi? birdi. beş kere bir beş. beşten bir çıkarsa dört. O zaman bu da gelmedi arkadaşlar. Bunu da çizdim. D şıkkına baktığım zaman doksan verdiğim zaman sinüs doksan ne arkadaşlar? bir. dört kere bir dört. bir daha ne yaptı? beş yaptı. Cevabı verdi arkadaşlar. Evet, bir özel üçgen sorusu arkadaşlar. Tanjant x nedir diye soruyor. Trigonometride arkadaşlar dik üçgendeki oranlar lazım bize. Trigonometrinin tanımı zaten dik üçgendeki oranlara denir. sekiz ise kırk beş kırk beş doksan üçgeninden ikiye böldüğümüz zaman ne olur arkadaşlar? dört kök iki dört kök iki olur. Pisagor'dan arkadaşlar şurayı bulalım. Bize tanjantı soruyor. Karşı bölü komşu çünkü. Pisagor yaptığımız zaman şuraya a dediğimiz zaman a kare artı dört kök ikinin karesi, dördün karesi on altı, iki kere on altı otuz iki eşittir altının karesi de ne yapar? otuz altı. Buradan a kare dört ise a'mız ne gelir arkadaşlar? iki gelir. A'mızı iki bulduk. Evet. Bize neyi soruyordu? Tanjant. Karşı bölü komşu. Yani dört kök iki bölü ikiyi soruyor. Sadeleştirdiğimiz zaman iki kök iki gelir arkadaşlar.
Evet, yine bir grafik sorusu arkadaşlar. Grafiklerde şıklardan gidiyorduk. Her zaman kolay olacak. Çünkü sıfır verdiğimiz zaman bakalım ne olacak. Kosinüs sıfır neye eşitti arkadaşlar? bire. Kosinüs sıfır bir. iki artı bir ne olacak? üç. Şimdi sıfır için burası üç yaptı mı? Yapmadı. Çizdim. sıfır için üç yaptı mı? Yaptı. Bu dursun. sıfır için eksi üç yaptı. Bu da gitti. sıfır için üç yaptı. Bu da dursun. sıfır için üç yaptı. Bu da dursun. Şimdi sınırları verelim arkadaşlar. yüz seksen derece verdiğim zaman kosinüs yüz seksen ne olur? Kosinüs yüz seksen eksi bir olur. iki ile eksi biri toplarsam ne oldu? bir yaptı. Yani bu ifadede fx'imiz bir yapacak. Kaç için? yüz seksen derece için. Şimdi arkadaşlar yüz seksen derece için kaça gidecekmiş? Sonucumuz bire gidecekmiş. B şıkkına bakıyorum. yüz seksen derece için kaça gitmiş? Yukarı doğru artı bir olması lazımdı. Bu aşağı doğru gitmiş. Yani negatife gitmiş. Bunu eledim. Burada da artı pi olması gerekiyor şuranın arkadaşlar. ikiye gitmiş. Bunu da eledim. bire gidecekti çünkü. Evet, buradaki artı pi için nereye gitmiş arkadaşlar? bire gitmiş. O zaman cevabımız Edirne oldu arkadaşlar.